Merhabalar değerli arkadaşlarım. Hepinize saygılar, sevgiler. Vize Matematik Evi ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. TYT Matematik konu anlatım video serimizin ilk videosu temel kavramlar değerli arkadaşlarım. Temel kavramlar bizim için önem arz eden konulardan biri ve çokça alt başlığı var değerli arkadaşlarım. Bizler bu video serisinde temel kavramlar konusunu anlatırken bütün başlıkları tek tek ele alacağız. Çünkü her başlığın kendine öz, kendine özel sorulara var değerli arkadaşlarım. Bu nedenle hem onlara bakacağız hem de konuları daha iyi pekiştirmek adına bu şekilde davrandık değerli arkadaşlarım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Peki bizler bu videoda ne yapacağız dersek, bizler bu videoda sayı kümelerine bakacağız değerli arkadaşlarım. Yani rakam, doğal sayı, sayma sayısı, tam sayılar nelerdir? Bunlara bakacağız. Bunlarla ilgili karşımıza gelebilecek hem klasik soruları, klasik sorulardan sonra karşımıza yeni nesil nasıl gelebilir onlara bakacağız. Yani işin açıkçası klasik sorularda temelimizi oluşturacağız. Yeni nesil sorularla da o temelin üstüne bir kat daha çıkacağız. Hem klasik sorularımızı görmüş olacağız hem de yeni nesil soruların arka tarafında neler var onlara bakacağız değerli arkadaşlarım. Ve rakam nedir? Onunla başlarsak rakamlar kümesi nedir değerli arkadaşlarım? Rakamlar sıfırdan başlar. 1, 2, 3 geldik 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 nereye kadar? 9'a kadar. Yani sıfırdan 9'a kadar olan kısmımızdır. Yani bizim telefonumuzu elimize aldığımızdaki o tuşları nedir? Bizim rakamlarımızdır. Yani 15 sayısı rakam mıdır dersek 15 sayısı bir rakam değil. 15 nedir? Bir sayıdır değerli arkadaşlarım. Peki doğal sayılar nedir? Doğal sayılar N harfiyle gösterilir. Harfleri vermemdeki sebep değerli arkadaşlarım, göz aşinalığı olsun diye sadece test kitaplarında ya da deneme sınavlarınızda karşınıza çıkabilir. Başka hiçbir yerde karşınıza çıkmaz değerli arkadaşlarım bu harfli ifadeler. Ama ben sadece bir göz aşinalığı olsun görebilin diye bu şekilde yazdım değerli arkadaşlarım. Ve doğal sayılar kümesi sıfırdan başlar. 1, 2, 3 geldik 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 nereye kadar? Artı sonsuza kadar giden bizim neyimizdir? Sayılarımızdır. Burada bizim için önemli olan kısım sıfırdır değerli arkadaşlarım. Doğal sayı derse sıfırı unutmayacağız. Çünkü sıfır bizim için önem arz ediyor doğal sayılarda. Peki sayma sayıları nedir? N üzeri artı ile gösterilir. Sayma sayıları şöyle düşünemez miyiz? Bir grupça arkadaşlarımızla bir şeyler yapacağız. Kaç kişi olduğumuzu hesaplamak istersek ne deriz? 1, 2, 3, 4, 5 sayarız yani. O zaman kaçtan başladık biz? 1'den başladık saymaya. O zaman sayma sayılarımız da 1'den başlar. 2, 3, 4 geldik geldik geldik. Nereye kadar? Artı sonsuza kadar gider değerli arkadaşlarım. Ve şimdi bakalım, dikkat edelim. Sayma sayıları 1'den sonsuza kadardı. Doğal sayılar 0'dan sonsuza kadar. Yani ben bunu kapatırsam burası bizim neyimiz oldu değerli arkadaşlarım? Sayma sayılarımız. İşte bu nedenle doğal sayı derse sıfırı unutmuyoruz değerli arkadaşlarım ve tam sayılara geldik. Tam sayılar kümesi de neyle gösterilir? Z harfiyle gösterilir ki tam sayılarda eksi sonsuzdan başlar.
Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 geldik. Nereye kadar? Artı sonsuza kadar. Yani tam sayılar kısmımızda da bizim neyimiz var? Negatiflerimiz var. Peki şöyle düşünebiliriz değerli arkadaşlarım. Ben şu kısmı kapatsam. Burada benim eksili sayılarım var. Yani negatif sayılarım var. Peki bunları nasıl adlandırabilirim? Negatif tam sayılar olarak adlandırabilirim ki biz şimdi tam sayıları neyle gösteriyorduk? Z harfiyle gösteriyorduk. İşte bunun üstüne bir eksi koyarsanız negatif tam sayılar. Peki bu kısmı kapattık bakın. Birden artı sonsuza kadar kısımlar var. Bunlar bizim pozitif kısımlarımız değil mi? Evet. O zaman bizim bu kısmımızda nasıl adlandırabiliriz ki? Pozitif tam sayılardır ki z üzeri artıdır. Peki bir de burada ne var değerli arkadaşlarım? 0. Sıfırın da işareti yoktur değerli arkadaşlarım. Şimdi bu kısmı kapattık. Bakın pozitif tam sayılar birden artı sonsuza kadar gitti. Sayma sayılarına bakarsak birden artı sonsuza kadar gitti. O zaman bize sayma sayısı da dese, pozitif tam sayı da dese yapmamız gereken, düşünmemiz gereken birden artı sonsuza kadar gitmesidir. A ve B birer rakamdır. Şimdi bilgilerimizin ışığında bizim karşımıza neler gelebilir? Onlara bakıyoruz değerli arkadaşlarım ki 6 artı 2B ifadesini alabileceği en büyük ve en küçük değer kaçtır diye soruyor. Şimdi biz en büyük değeri için ararsak, en büyük değer için bakın 6A artı 2B ifadesi. Şimdi biz en büyük değeri arıyorsak rakamlardır diyordu. 0'dan 9'a kadar da hemen rakamlar kümesimi zihnimde canlandırdım. O zaman A'ya ve B'ye öyle sayılar vermem lazım ki en büyük olabilsin. O zaman A'ya da en büyük değeri veririm ben. B'ye de en büyük değeri verebilirim. Yani en büyük rakamımız bizim burada kaçtır değerli arkadaşlarım? 9'dur. O zaman 6 çarpı 9 artı 2 çarpı 9 mudur değerli arkadaşlarım? 6 kere 9 kaçtır? 54 artı 18'dir. 54 ile 18 toplarsak bakın 54'e 10 ekledik 64. 8 daha değerli arkadaşlarım kaç gelecektir? 72 gelecektir. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer. Peki en küçük değer kaçtır? En küçük değer için bakın 6A artı 2B ifadesini incelersek. Şimdi bizim için en küçük değeri soruyor. O zaman en küçük olabilmesi için A'ya da B'ye de ben ne vermem lazım ki küçük olabilsin? En küçük değerleri verebilmem lazım. O zaman A ve B'de en küçük için rakamımız kaçtır? 0'dır. O zaman ben 0 yazarsam 6 çarpı 0 2 çarpı 0'dan işlemimizin sonucu kaç gelir değerli arkadaşlarım? 0 gelebilir. Rakamları birbirinden farklı demediği için ikisinde de aynı rakamı kullanabildim. A ve B rakam olmak üzere ifademiz var. Alabileceği en büyük ve en küçük değer kaçtır diye soruyor. Bakın en büyük değer için düşünelim yine değerli arkadaşlarım. En büyük değer için 3A eksi 4B ifadesi için. Şimdi en büyük değer için bir kere A'nın alabileceği değer ne olması lazım? En büyük. Ama burada çıkan sayı var. Dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Çıkan sayı ne kadar çok büyük olursa sayımı o kadar küçültür. O zaman ben çıkan sayımı ne yapmam lazım? En küçük seçmem lazım. Yani en küçük seçmem lazım ki sayım ne olsun? En büyük olsun. O zaman A'nın alabileceği en büyük değer kaç? 9'dur. Yani 3 çarpı 9 eksi 4 çarpı B'nin alabileceği en küçük rakam da kaçtır? 0'dır. Zaten bu ifade 0 yapmadı mı? 3 ile 9'u çarptık kaçtır? 27. İşte bu ifadenin alabileceği en büyük değer kaçtır? 27'dir. Peki en küçük değere bakarsak değerli arkadaşlarım 3A eksi 4B ifadesi için en küçük değeri soruyor ya bize. Şimdi en küçük değeri için bir kere A'nın ne olması lazım? En küçük olması lazım. Peki B'nin ne olması lazım? İşte çıkan sayı ne kadar büyük olursa olsun ne olur? Sonucu ne yapacaktır değerli arkadaşlarım? Küçültecektir. O zaman çıkan sayının ne olması gerekir? En büyük olması gerekir ki A'ya o zaman alabileceği en küçük değer kaç? 0. Yani 3 çarpı 0 eksi 4 çarpı B'nin alabileceği en büyük değer de kaçtır? 9'dur. Bakın burası 0 yaptı zaten. 9 ile 4'ü çarptık. 36 ama nasıl 36? Eksi 36. Sonuç negatif olabilir değerli arkadaşlarım. A'ya B'ye rakam verdikten sonra şartı zaten sağlıyoruz. Bu nedenle sonuç negatif çıkabilir değerli arkadaşlarım. Peki bununla alakalı bize yeni nesil nasıl sorabilir ona bakalım. Üzerine rakamların yazılı olduğu toplar bir torba içerisinde atılıyor. Daha sonra bu torba içerisinde rastgele 3 tane top çekiliyor ve çekilen bu toplar V kümesini oluşturuyor. Bakın bize V kümesi 4, 6 ve 9. Yani bu torbadan çekilen toplar 4, 6 ve 9'muş. Olduğuna göre kümesinin birbirinden farklı X, Y, Z elemanları için ifadesinin en büyük değeri kaçtır diyor. Bakın kümesinin birbirinden farklı demiş değerli arkadaşlarım. O zaman şimdi bu ifadede X, Y, Z için ben bunları mı kullanmam lazım? Evet, bunları kullanmam lazım. Peki şimdi en büyük değeri soruyor ya. En büyük değeri için bir kere X burada hangisini alabilir değerli arkadaşlarım? X burada en büyük değeri alabilir. Bakın çıkan sayı olduğu için Z ve Y ne olmak zorunda? En küçük değerleri almak zorunda. Ama aynı değerleri alabilir mi? Alamaz çünkü birbirinden farklı diyor. Şimdi X için ben o zaman en çok kaç verebilirim? 9 verebilirim. Yani 5 çarpı 9 eksi Y ve 3Z'ye en küçükleri vermem lazım. Ama hangisine ben en küçüğünü vereceğim ki değerli arkadaşlarım? Bakın 6 sayısını 3'e versem 18 yapar değil mi? Yani sayımı küçülttü. Ama 4'ü verirsem 12. Bakın sayımı ne yaptı? Küçülttü ama 6 verdiğim kadar değil. O zaman ben y'ye kaç vereyim? Y burada 6 oldu. Bakın 6 eksi 3 çarpı 4 geldi değerli arkadaşlarım. O zaman 5 ile 4 9'u çarparsak 45 eksi 6 eksi kaç geldi? 12. Şimdi bu kısmı düzenlersek 45 eksi kaç yapacaktır? 18. 45'ten 18 çıkarsa kaç geldi değerli arkadaşlarım? 27'dir. Demek ki bu ifadenin alabileceği en büyük değer kaçmış? 27'ymiş. Bakın nasıl kolay, nasıl rahat çözebildik değerli arkadaşlarım. Az önceki çözdüğümüz temeline bakın, bize ne kadar uzun verdi ama yaptığımız işlemler tamamıyla aynı. A, B, C, D pozitif tam sayılar olmak üzere. Bakın neymiş? Pozitif tam sayılarmış. Olduğuna göre toplamının en küçük değeri. Bakın toplamının en küçük değerini soruyor değerli arkadaşlarım. Dikkat ederseniz birbirleriyle bağlantılı şekilde hareket ediyor. Doğru mu? E'den D, D'den C'ye birbirleriyle bağlantılı. Şimdi ben bu toplamının en küçük değerini arıyorsam o zaman bir kere buradaki ifadenin ne olması lazım? En küçük olması lazım. Ve bana burada ne demiş değerli arkadaşlarım? Pozitif tam sayı. O zaman E'ye ben kaç vereyim? E'ye ben 1 vereyim. O zaman sonuç ne geldi? 4D eksi 3 eşittir 1'den. Ben bu 3'ü aldım. Diğer tarafa artı 3 olarak attım. 4D eşittir 4'ten. D de buradan kaç geldi? 1. Bakın D de buradan 1 geldi. O zaman 3C eksi 2 eşittir 1 ise 2'yi aldım ben diğer tarafa attım ki artı 2 geçti. O zaman 3C eşittir 3'ten C de buradan kaç geldi? 1 geldi. Ben C yerine de 1 yazdım. Bakın 2B eksi 5 eşittir 1'di. Aldım bu 5'i diğer tarafa artı 5 olarak attım. 2B eşittir 6'dan B'si 3 geldi ki B yerine ben 3 yazarsam A eksi 4 eşittir 3'ten A da buradan ne gelecektir? 4'ü diğer tarafa atarsam artı 4 geçti. Yani 7 geldi. Bize toplamının en küçük değerini soruyordu ki A'ya biz kaç demiştik? A 7 idi. B'ye kaç dedik? B 3 geldi. C kaç değerli arkadaşlarım? 1 geldi. D de 1'di ve E'ye de 1 demiştik. İfadeyi toplarsak 10, 13'tür bu ifadenin alabileceği en küçük değer. Zaten işin açıkçası bize burada en büyük değeri soramaz değerli arkadaşlarım ki. Çünkü E pozitif bir tam sayı, ben istediğimi burada verebilirim. A, B, C, D tam sayılar olmak üzere olduğuna göre toplamının en çok kaçtır diye soruyor. Bakın toplamı en çok kaçtır diye soruyor. Ne düşünebiliriz değerli arkadaşlarım? 4 tane tam sayı var. Çarptığımızda 121 yapar. Şimdi 121 sayısı neyle neyin çarpımıdır? 121 sayısı 11 ile 11'in çarpımı mıdır? Ancak burada dikkat ederseniz 2 tane sayımız var. Ama burada bize soruda kaç tane vermiş? 4 tane.
O zaman ben buraya bir de 1 çarpı 1 desem bu sayıların çarpımıdır desem 121 değerli arkadaşlarım. Oldu mu? Evet yaptı. Toplamı en çok kaçtır diyor. Şimdi toplamı en çok olabilmesi için bunların hepsinin ne olması gerekir? Pozitif olması gerekir ki hepsini de biz pozitif olarak yazdık. En küçük deseydi o zaman hepsini negatif yapacaktık. Şimdi hangisi hangisine eşittir dersek dikkat ederseniz hepsinde zaten 5 var, doğru mudur? Yani ben hangisini hangisine eşit desem hiçbir şey değişmeyecektir. O zaman değerli arkadaşlarım ben a eksi 5 eşittir 1 için dedim. Aldım bu 5'i diğer tarafa attım. Artı 5 olarak a buradan 6 geldi. Geldi b eksi 5 eşittir 1 için dedim. Aldım yine bu 5'i diğer tarafa artı 5 olarak attım. B buradan 6 geldi. C eksi 5 eşittir 11 ise C'yi aldım diğer tarafa attım. C buradan kaç geldi? 16 geldi. Ve D eksi 5 eşittir 11 için dedim. Aldım eksi 5'i diğer tarafa atarsam D de buradan kaç geldi? 16. İşte bize bunların toplamını sormuyor mu? Yani 16 artı 16 artı 6 artı 6. Ve 16 ile 16'yı topladık. 32. Artı 12 de buradan geldi değerli arkadaşlarım. Kaç geldi? 44'tür. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer. Yani en çok 44 olabilirmiş. A, B, C doğal sayılar olmak üzere ifadesinde C'nin en büyük değeri. Şimdi C'nin en büyük değerini soruyorsa bakın bu bir kere en büyük olacak. Doğru mudur? En büyük olacak. O zaman bize buradaki ifadede yani A'nın da B'nin de ne olması gerekiyor? A'nın da B'nin de en küçük olması gerekiyor ki C'ye en çok kalabilsin, en büyük kalabilsin. O zaman ben A'ya ve B'ye ne verebilirim? Doğal sayı diyor. Doğru mudur değerli arkadaşlar? Doğal sayılarda neyi unutmuyorduk? 0. O zaman ben burada 0 vereyim. Yani o zaman 2 çarpı 0 artı 3 çarpı 0 artı 5C eşittir 47 oldu. Bakın 0 0 yaptı ama 47 5'in bir katı mı? Değil. O zaman ben bu ikisini 0 değerini veremedim. O zaman neyi vermem lazım? 1'i vermem lazım. 1'i hangisine vereceğim ama? 1'e ben 3'e verirsem sayımı bir tık küçültü. Ama 2'ye verirsem değerli arkadaşlarım ne yapacaktır? 3'e göre sayımı biraz daha büyük yapacaktır. O zaman ben A yerine 1'i yazayım. A yerine ben 1 yazarsam 3 yerine de 0 yazayım. 3 çarpı 0 artı 5C eşittir 47 oldu. Bakın zaten burası 0 yapmadı mı? 2 artı 5C eşittir 47'dir. Aldım ben bu 2'yi attım diğer tarafa. Eksi 2 geçti ki buradan 5C eşittir 45. Her tarafı biz 5'e bölersek C burada kaçtır?
C burada 9'dur. Yani C'nin alabileceği en büyük değer kaçmış değerli arkadaşlarım? 9'muş. Buranın en büyük olabilmesi için bunların ne olması gerekiyordu? En küçük olması gerekiyordu. Geldik bununla ilgili yeni nesil sorumuza ki bize bunu nasıl sorabilir? Bize matematik evinde kursa giden öğrencilerle ilgili bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bakın grup kapasitesi 2 kişilik, 3 ve 4 kişilik var ve grup adedi A tane, B tane, C tane. Bu kursta her bir öğrenci bir grupta yer alacak ve hiç boş grup kalmayacak şekilde 47 öğrenci bu gruplara dağıtılıyor. Bakın hiç boş grup kalmayacak. Bizim için önemli olan kısımlardan biri ve her gruptan en az bir tane vardır. Her gruptan da en az bir tane. Bu etüt salonunda grup sayısı en çok kaçtır diyor. Şimdi biz şöyle düşünemez miyiz değerli arkadaşlarım? A tane grup var ve hepsi 2 kişiden mi oluşuyor? O zaman 2A kadar kişi vardır burada diyebilir miyim? Evet. B tane grubumuz var ve 3 kişiden oluşuyor. Yani 3B kadar grubumuz mu var? Ya kişi sayımız mı var? Evet. Artı 4C kadar da kişimiz var. Bize bunların toplamını kaç olduğunu söylemiş? 47 tane öğrenci olduğunu söylemiş. Şimdi soruda bizim için dikkat etmemiz gereken nokta nedir değerli arkadaşlarım? Bu etüt salonunda grup sayısı en çok kaçtır? Şimdi grup sayısının en çok olabilmesi için değerli arkadaşlarım bizim buradaki A kısmımızın ne olması lazım? En büyük olması lazım ki grup sayımız en çok olsun. O zaman bu iki ifadede ne olması gerekir? En küçük olması gerekir. Ancak bize soruda da şöyle bir tüyo vermiş. Her gruptan en az bir tane vardır. O zaman ben şöyle düşünemez miyim? 2A artı 3 çarpı B. Yani B grubundan bir kişi, yani bir grup olsun B'den. Burada da 4 çarpı 1 olsun eşittir 47 olsun. Ben bu ifadeleri düzenlersem bakın 2A artı 3 artı 4'ten 7 eşittir 47'dir. Ben bu 7'yi aldım, diğer tarafa eksi 7 olarak attım. Yani 2A eşittir 40'tır. A buradan kaçtır? 20'dir değerli arkadaşlarım. Grup sayısı en çok kaçtır diye soruyor. Bize A kaçtır demiyor ki, ya da A grubunda kaç kişi vardır, kaç tane grup vardır demiyor. O zaman 20 tane A'dan vardı. Bir tane B'den, bir tane de C'den, yani toplam 22 adet grup vardır burada en çok sayıda değerli arkadaşlarım ki bakın ne kadar kolay, ne kadar rahat çözebildik. Bir önceki sorudaki yaptığımızın aynısını burada bize hikayeleştirmiş, tablolaştırmış, vermiş değerli arkadaşlarım ki geldik bir diğer yeni nesil sorumuza. Bakın bize sayılar vermiş. Yukarıdaki çemberler içerisinde verilen sayılar yerleştiriliyor ve 7 sonucu bulunuyor. Buna göre A kaçtır diye söylüyor. Peki şöyle düşünemez miyiz değerli arkadaşlarım? Buradaki sayılarsa ben şimdi Hangi sayıyı hangisine bölersem 7 gelir ki 7'yi 1'e bölersem ya da 14'ü 2'ye bölersem. Ancak burada net bir sonuç bulabildim mi? Net bir sonuç karşıma çıkmadı. Bunu geçtim. Bir sonrakinde bakın hangi iki sayıyı çarparsak çarptığımızdaki sonuç 7 olur. Onlar burada değil midir değerli arkadaşlarım? Yani 7 ile ben 1'i çarparsam 7'yi bulmaz mıyım? O zaman bu ifadeleri karaladım. Döndüm bir üstte. Benim burada iki tane durumum vardı. 14'ü o zaman ben 2'ye bölersem bakın 7'yi buldum. Onu da buldum. Şimdi ikisini de çıkardığımdaki neymiş farkları? 7. Hangi sayılarda çıkardığımda farkları 7 olur ki? Dikkat ederseniz 10'dan da ben 3'ü çıkartırsam 10'dan 3'ü çıkardım 7'dir. Peki bunları da karaladım ben. Kaldı 2 tane sayım mı? Onların da yerleri burası değil midir? Bir tanesi 13, bir tanesi 5'tir ki toplarsak kaçtır değerli arkadaşlarım? 18 gelecektir. Yani A kaç oldu? 18 oldu. Ve böylelikle bu videonun da sonuna geldik değerli arkadaşlarım ki inşallah yararlı olmuşumdur. Eğer yararlı olduğumu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlarım. Sınav yolunda hepinize başarılar dilerim. Saygılar, sevgiler.